Merhabalar, yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle The Substance yani Cehver filmi hakkında konuşmak istiyorum.
Of a better version of yourself, more beautiful.
Film zaten ilk çıktığından beri bayağı tartışılıyor. Başrolünde Demi Moore var. Filmin yönetmeni bir kadın. Başrol oyuncuları kadın. Filmde adam gibi görünen tek bir erkek var. O da çok iyi bir karakter değil ve bu bilerek yapılmış. Büyük ihtimalle adamdan nefret etmeniz, rahatsız olmanız için yapılmış ve bunu başarmışlar. Bu filmle ilgili yapacağım ilk yorum, şimdiye kadar hiçbir filmde yapmadığım bir yorum. Bu film özellikle kadınlar için çekilmiş arkadaşlar. Erkeklerin bu filmden ya bakış açısına göre değişir ama kadınlar kadar kendilerine ortak nokta bulabileceğini zannetmiyorum. Çünkü film ciddi anlamda güzellik standartlarının, yaşlanmanın, artık eskisi kadar göze hitap etmemenin neler yaptırabileceğini anlatmayı amaçlıyor. Buradaki baş karakterimiz elli yaşına girdiği gün televizyon şovundan kovuluyor. Artık yeteri kadar göze hitap etmediği düşünülerek bir medya patronu tarafından işinden kovuluyor. Zaten burada dikkatimizi çekmek istedikleri şey de medya patronunun da yaşlı olması ama hiçbir şekilde işinden kovulmaması. Çünkü kadın değil ya da göz önünde olup sunulması gereken karakter o değil aslında. Benim rahatsız edici filmlerle zaten çok uzun bir geçmişim var. Üniversite zamanım boyunca ne kadar yasaklı film varsa izledim. Salo'nun yüz yirmi Günü, A Serbian Movie ki aralarında en rahatsız edicilerinden biridir. İnsan Kırkayak, İçinde Yaşadığım Deri, Pembe Flamingolar, Cannibal, hepsini izledim. Çok severim yasaklı filmleri. Yasaklı filmlerin genel olarak nedenleri insanları rahatsız etmesi, çok fazla cinsellik içermesi veya çok fazla iğrençlik içermesidir. Hatta bir dönem Nymphomaniac ve Antichrist da çok tartışılmıştı. Bu tarz filmleri seviyorsanız böyle bir seri çekebiliriz. Korku filmlerinde rahatsız edici sahneleri sevmememin sebebi çok fazla vahşet içermedir. Bu farklı bir konsept bence. Bu film kesinlikle ailenizle izleyebileceğiniz bir film değil. Baştan bunu söyleyeyim. Sebebi cinsellik içermesi değil, çıplaklık içermesi. Çok fazla çıplaklık var ama herhangi bir cinsellik sahnesi bir öpüşme sahnesi dışında yok. Çok fazla göğüs, kalça, karın, bacak, hatta yeri geldiğinde ön kasık bölgesine kadar görüyorsunuz diyebilirim. Yani kesinlikle böyle hadi ailece oturup film izleyelim deyip izleyebileceğiniz bir film değil. Bence sevgilinizle izleyebileceğiniz bir film de değil. Çünkü dediğim gibi erkeklerin yeteri kadar ilgisini çekeceğini düşünmüyorum. Erkekler kadınlar kadar yaşlanma korkusu yaşamıyorlar. Şimdi günümüzde baktığımızda eskiden de böyleydi. Şu an çok daha fazla sosyal medyanın etkisiyle yaşlanmak, kırışmak çok hoş karşılanmıyor. Hatta en son Asuman Krause tekrar sunuculuk yapmaya başlamış ve kadın botoks yaptırmayı reddediyor diye her yerde kadının suratını paylaşıyorlar. Bakın nasıl görünüyor diye.
Halbuki işlem yaptırmadığınızda arkadaşlar kırışırsınız. Yani doğanın kanunu bu çünkü yaşlanıyoruz. Ya bu arada ben kendimi bu insanlardan ayırmıyorum. Öyle anlaşılmasın. Ben de çok fazla işlem yaptırdım. Ben de bu konvoyun bir parçasıyım. Ben de özgüveni düşük bir insandım çok uzun süre. İşte dudaklarıma dolgu yaptırdım ki bir kısmı hala duruyor. İşte botoks yaptırdım. Burnumu yaptırdım. <laughs> Yani ben estetik yaptırmaya karşı bir insan değilim. Buradan öyle bir şey anlaşılmasın. Ama burada işte Demi Moore karakterinin Elizabeth Sparkle filmdeki ismi. elli yaşında bir Hollywood ünlüsünü canlandırıyor. Hatta o kadar ünlü ki filmde Walk of Fame diye bir kaldırım var. Hollywood'da ünlülerin isimleri yazıyor. Orada kendine ait bir yeri var kadının. Eskiden doksanlarda çok meşhurdu. Jimnastik programları yapılırdı. O tarz bir program yapıyor kendisi. elli yaşına geldiği gün kovuyorlar kadını. Çünkü artık yeteri kadar seksi olmadığını düşünüyor. Hatta kovulmadan önce yaş günü kutlandıktan sonra sıkışma sonucu erkekler tuvaletine giriyor ve erkekler tuvaletinde patronunun kendisine neler söylediğini, arkasından nasıl konuştuğunu duyuyor ve bu medya patronumuzun adı Harvey ve Harvey'nin rahatsız edici bir karakter olması için inanılmaz uğraşmışlar. Bence çok iyi de başarmışlar. Bu Harvey ismi de büyük ihtimalle Harvey Weinstein'e bir gönderme. Bilmeyenler için Hollywood'da Me Too hareketinden sonra kendilerini taciz eden yapımcıları ifşalayan kadınlar oldu. Bu tacizcilerden biri ne yazık ki Harvey Weinstein. Büyük ihtimalle ona bir gönderme var filmde. Yemek yeme sahneleri ciddi anlamda midenizi bulandıracaktır. Büyük ihtimalle rahatsız olacaksınızdır. O yüzden bu filmi izlerken yemek yememenizi tavsiye ediyorum. Bence tek izlenmesi gereken bir film. Erkeklerle kadınlarda aynı duyguları uyandırmayacaktır. Ne yazık ki bu yaşlanma, kırışma, istenmeme, artık arzulanmama korkusunu kadınlar kadar yaşamıyorlar doğal olarak. Çünkü erkeklerin sunulabilirliği aslında görüntüleriyle doğru orantılı değil. Tabii ki de hani iyi görünmek istiyorlardır. O anlamda bir şey söylemiyorum ama işte kırıştın artık çekici değilsin gibi bir tavır yok erkeklere karşı genel anlamda. Varsa da en azından kadınlar kadar yoğun değil. ellinci yaş gününde bu kovulmadan sonra çok morali bozuk bir şekilde araba kullanan Elizabeth bir kaza geçiriyor ve hastanede kendisine bir telefon numarası ve bir U S B veriyorlar. U S B'nin içinde de kendinizin daha iyi bir versiyonuna sahip olmak ister misiniz diye bir soru var ve bir işte video izletiyorlar. Bir ilaç veriyorlar ve kendinizin daha genç, daha güzel, daha yakışıklı, daha başarılı bir versiyonuna sahip oluyorsunuz. Elizabeth o kadar mutsuz ki aslında büyük ihtimalle hayatının sonuna kadar rahatça geçinebileceği bir parası, çok güzel bir hayatı var. Çünkü senelerce çalışmış zaten bu kadın. Senelerce televizyonda kalmış, program yapmış. Hollywood ünlüsü, çok beğenilen de bir kadın. Bu arada Demi Moore'un cesaretine hayran kaldım. Hala çok güzel. Şu an yeni neslin çok bildiği bir sanatçı olmayabilir ama eskilerde çok dikkat çekici filmleri vardır. Striptiz mesela en tartışmalı filmlerinden biridir. Demi Moore genelde tartışmalı filmlerde oynayan bir kadın. İlacı almaya karar veriyor. Çünkü emekli olduktan sonraki hayatıyla ne yapacağını bilemiyor. İstenmemeyi kabul edemiyor Elizabeth aslında. Ve bu yüzden ilacı almaya karar veriyor. İlacı aldığında da ortaya çıkan karakter Sue.
Bu arkamda görmüş olduğunuz genç oyuncu tarafından canlandırılıyor. Bu oyuncumuz ismi de Margaret. Margaret aynı zamanda bir dansçı. O yüzden dans sahneleri çok güzel ama şunu söylemem gerekiyor. Bu beden değişimi sahneleri, yeni bir beden oluşum sahneleri inanılmaz rahatsız edici ve sürekli yaşlı kadın vücudu, genç kadın vücudu, vücutların ne kadar farklı olduğu gösterilmek istediği için yönetmen tarafından sürekli iki kadının da göğüsleri, kalçası, göbeği çekiliyor. Yani bu tarz görüntülerden rahatsız oluyorsanız rahatsız olacaksınızdır. Filmin amacı rahatsız etmek zaten. Genç kadın bedeniyle yaşlı kadın bedeni arasındaki farkı göstermek istiyor aslında size. Çünkü Demi Moore da hala çok güzel. Elizabeth'in programını sunacak yeni birini arıyorlar. Who wants to be new Elizabeth Sparkle diye bir ilan veriyorlar gazeteye ve o kişi olmak istiyor Sue. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben orada çok şaşırdım. Şimdi bu dönüşüm sahnesi banyoda yaşanıyor. Ve ben düşünüyorum ki eski bedenini yatağa yatıracak, üstünü örtecek. Çünkü bir hafta o bedene geri dönemiyor. Bu dönüşümün bir kuralı var. Bir hafta genç bedende, bir hafta normal bedende yaşamanız gerekiyor. Kendi bedenini banyonun zemininde bırakıyor. Buz gibi çırılçıplak bir yerde kalıyor kendi bedeni ve o gidip işte Elizabeth Sparkle olmak için seçmelere katılıyor. Yeni sunucu oluyor. Kadının kendini sevmediği o kadar belli ki. Yani Sue karakteri Elizabeth'ten nefret ediyor. Çünkü zamanında yaptığı hataları hatırlatıyor Elizabeth ona büyük ihtimalle. Ve şöyle bir üzücü taraf var. Elizabeth'in yaşamak için bir sebebi yok kendine göre. Elizabeth kendini değerli görmüyor, sevilmeye layık görmüyor, hayatına birini almayı düşünmüyor. O saatten sonra Elizabeth'in hayatta bir amacı yok. En büyük sıkıntı bu aslında. Sue karakteri ise bir anda aşırı ünlü oluyor. Çünkü ne yazık ki görüyoruz ki genç bir karaktere geçtiğinde o spor programı birden çok cinsel içerikli, çok böyle seksist bir programa dönüşüyor. Mesela Elizabeth'teki kamera açıları çok normalken Sue'da böyle sürekli kalçasına ve göğüslerine zoom yapılan bir açı var. Büyük ihtimalle bu da erkek kameramanın bakış açısındaki farkı yansıtmak için yapılmış bir şey. Ve Sue'nun nasıl yavaş yavaş Elizabeth'i yok etmeye çalıştığını görüyorsunuz. Çünkü sonradan yaratılan karakter, ana karakterin, yani burada Sue, Elizabeth'in omuriliğinden bir sıvı alarak yaşıyor aslında. Yani omurilik sıvısı, yedi günlük omurilik sıvısı alması lazım. Bir noktadan sonra durum öyle bir hale geliyor ki Sue Elizabeth'teki bütün omurilik sıvısını çekmeye çalışıyor. Hatta şöyle bir sahne var, beni çok rahatsız etmişti. Kadının omuriliği iltihap kapıyor. İltihabın içine iğneyi sokup oradan omurilik sıvısı alıyor. O kadar sevmiyor ki kendini aslında. Kendini öldürmeyi göze alıyor burada yani. Ve tabii ki de bu zaman çizelgesini bozdukları için, çünkü Sue inanılmaz bencilleşip tüm zamanı kendine istemeye başlıyor. Vücudu ciddi deforme olmaya başlıyor Elizabeth karakterinin ve olayı sonlandırmaya karar veriyor. Burada aslında alttan alta ikisinin ne kadar yalnız olduğunu görüyorsunuz. Çünkü ne Sue karakterinin konuşabileceği bir arkadaşı var ne Elizabeth'in. İkisi sürekli müşteri hizmetlerini arıyorlar. Bu zaten Amerikanlarda meşhur, en ufak bir şeyde müşteri hizmetlerini arıyorlar. Burada da sürekli işte müşteri hizmetlerini arıyorlar. Zamanımı çalıyor, hayatımı çalıyor. Öbürü arıyor işte omurilik sıvısı kalmadı. Elizabeth bunu bitirmek istiyor. Çünkü o kadar absürt bir şekilde bürünüyor ki karakter. İstemiyor. Özellikle vurgulanan bir şey de var. You are one. Hani siz iki kişi değilsiniz. Siz birsiniz. Birbirinizden farklı değilsiniz diye. Ama Sue hiç Elizabeth'miş gibi davranmıyor. Öyle bir gariplik de var. O kısım bende biraz açıkta kaldı. Deneyi durdurmak için Sue'ya iğne yapıyor. Ve o anda Sue'nun yılbaşı sunuculuğu yapacağını görüyor. Evinin karşısındaki tabelada Sue'nun resmi var. Ve pişman olup kızı geri getirmeye çalışıyor. Sue tekrar dirildiğinde, ikisi aynı anda ayakta olduğunda garip bir durum oluyor. Sue Elizabeth'i öldürmek istiyor. Sinir krizi geçiriyor aslında ve Elizabeth'i öldürüyor. Ama orada da şöyle bir sıkıntı var. Sue gerçek beden olmadığı için omurilik sıvısı alacak bir beden kalmıyor. Ama siz o arada Elizabeth'in yaşadıklarını o kadar iyi görüyorsunuz ki mesela Elizabeth Sue'nun yaptıklarını izliyor. Binasının tam karşısında Sue'yu gösteren bir pano var. Artık bir yerden sonra kadın kafayı kırıp camlara kapatmaya çalışıyor. Hiçbir şekilde onu görmek istemiyor. Çıldırıyor artık yani. Çünkü kendisinin eskiden olduğu şeyi görüyor sürekli ve daha iyi bir versiyonunu görüyor. Ama bir yandan da kendisini devam ettirmek için, kendisi olarak yaşamak için bir sebep bulamıyor dediğim gibi. O yüzden Sue'dan vazgeçmek de istemiyor. Hani Sue'yu sürekli suçluyor. Sen benim güzelliğimi çalıyorsun, benim hayatımı çalıyorsun falan diye sürekli televizyonda gördüğünde onu suçluyor ama ondan vazgeçmek de istemiyor. Çünkü kendi hayatında yaşamaya değer bulmuyor. Aslında film size bu ikilemi de göstermeye çalışıyor. Yaşlı halinizin, daha az beğendiğiniz halinizin hayatını yaşayabilecek misiniz? Yoksa genç halinizde saplantıya mı gireceksiniz? Sue gerçek bedeni öldürdüğü için yavaş yavaş çökmeye başlıyor. Mesela bir yerden sonra dişleri dökülüyor, kulağı kopuyor, görüntüsü bozulmaya başlıyor ve kendini kurtaramayacağını anladığı için de, çünkü ana beden ortada yok, kendisine bu sefer ilacı enjekte ediyor ve garip grup yaratımsı bir şeye dönüşüyor. Yüzüne bir maske takıp o şekilde sunuculuk yapmaya gidiyor. Sunuculuk yapmaya gittiği yerde inanılmaz böyle çocuklar, inanılmaz bir kalabalık, çünkü yılbaşı sunuculuğu yapıyor. Yani revü kızları falan var. Ve şöyle bir gariplik var. Kızın maskesi düşene kadar, yani o kötü görüntü ortaya çıkana kadar çıplak dansçılar falan olmasına rağmen çocuklar izliyorken çirkin gördükleri bir karakter ortaya çıktığında işte çocukların gözünü kapatmaya başlıyorlar. Halbuki önceki görüntü de çocuklara uygun değil. Yani bayağı, çok özür dilerim ama çok aşırı seksi dans eden kadınlar falan var orada. Sonu çok rahatsız edici filmin. Son yirmi dakikası beni biraz kopardı filmden açıkçası. Ama filmin neden bu kadar tartışıldığını çok iyi anlayabiliyorum. Yaşlanma korkusu, hayat amacının kalmaması durumunu çok iyi yansıtmış film. Yönetmeni tebrik etmeli miyiz bilmiyorum. Çünkü birazcık kolaya kaçmak anlamına geliyor bu bence. Çünkü ya ister istemez kadınların yaşlanmakla ilgili sıkıntısı oldu. Özellikle Hollywood gibi çok göz önünde iş yapanların böyle bir sıkıntısı olduğu çok belli. Şu an günümüzde ortalama bir iş yapan, bunu küçümsemek için de söylemiyorum, hani beyaz yakalı diyeyim. Onların da böyle bir sıkıntısı olduğu çok belli. Çünkü günümüzde insanların bilmiyorum yüzde kaçı yaşlanmayı geciktirmek için küçük müdahaleler yaptırıyor. Kendini daha iyi hissetmek için, kendini daha güzel hissetmek için elinden geleni yapıyor.
Zaten bunu tek ele alan film de The Substance değil. Barbie filminin de amacı bu. Bence Barbie Substance kadar çarpıcı değil sadece. Bu çok tartışmalı bir konu. Normal yaşlanmayı tercih eden insan sayısı o kadar azaldı ve bunu gördüğümüz o kadar yadırgıyoruz ki aslında. Film bize bunu göstermek istiyor. Bir yandan da o kadar sunulabilir, o kadar güzel bir kadın olmanın sana neler yaşatacağını da göstermeye çalışıyor. Çünkü ben bir noktadan sonra Harvey'in gerçekten Sue karakteri taciz etmesini bekledim açıkçası. Çünkü dediğim gibi karakter o kadar rahatsız edici ki Harvey karakteri, her şeyi bekliyorsunuz. Bence kesinlikle izleyin. Erkek olsanız da kadın olsanız da izleyin. Ama ruh halinizin iyi olduğu bir zamanda izleyin. Çünkü ruh halinizi çok iyi etkileyecek bir film olduğunu düşünmüyorum. Ha, çok saçma da bulabilirsiniz. Çok saçma bulanlar da var. Çok aşırı bulanlar da var. Ama ben son yirmi dakika hariç filmi çok başarılı buldum. Eğer bu rahatsız edici filmleri bir seri haline getirmek isterseniz aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up.